on iki on üç Eylül Hamster Kombat günlük combo kartları anlatacağım. İlk combo kartımız için market kısmına gidiyoruz. Buradan Top on C M C Pairs var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Top on C M C Pairs yazıyor. İlk combo kartımız bu. İkinci ve üçüncü combo kartlarımız için Specials kısmına giriyorum. İlk önce burada iki tane yeni combo kart var. Birisi Best Restaurant arkadaşlar. Bunlar süreli kartlar. Bir de YouTube bir mil-, bir milyar görüntüleme var. Bu iki combo kartlar ne kadar alırsak o kadar avantaj sağlayacak bize. Şimdi ikinci combo kartlarımız için YouTube Gold Buttons yazıyor arkadaşlar. Şöyle biraz aşağılardaydı. YouTube Gold Button yazıyor arkadaşlar. Şöyle biraz aşağıda. Biraz daha aşağıya iniyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi ikinci combo kartımız bu. Son combo kartımız için arkadaşlar, bu New Cards'lar kısmında koşullu bir kart arkadaşlar. Villa for the Dev Team yazıyor arkadaşlar. beş arkadaşınız davet ederseniz bu combo kartı da alabiliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayalım.